Yoğun konser maratonundan kalan vakitlerini tatil yaparak geçiren Hadise, sosyal medya hesabından da paylaşım yapmayı ihmal etmiyor. Ünlü isim son olarak altın sarısı transparan mini elbisesiyle verdiği pozları takipçilerinin beğenisine sundu. Şarkıcı paylaşımı kısa sürede beğeni yağmuruna tutulurken onlarca alev emojili yorumlar yapıldı. Sahne kıyafetleriyle her fırsatta adından söz ettirmeyi başaran Hadise, tatil kombinlerinde de iddiasını ortaya koydu. Güneşin tadını çıkararak bronzlaşan Hadise, süper mini elbisesiyle verdiği pozları olay var dediler geldik notuyla 14,5 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaştı. Şarkıcının paylaşımına dakikalar içinde binlerce beğeni ve alev emojili yorumlar geldi.